Arkadaşlar ben bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz derseniz doğru.
Su yarışma, içme yarışması. Kurt adam gibi bu.
Zaten hepimizi biliyorsunuz. O zaman anlatayım mı?
Arkadaşlar sandalye yetmedi, lastiğe oturuyorum. <laughs>
Anlatayım mı?
Anlat.
Arkadaşlar şimdi bir sürü bir kartlarımız var. 1'den 5'e kadar. Birkaç tane 50'ye yakın var.
Dıt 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 dıt.
Mesela Seyfullah 2 geldi. Şununla mesela şunu alıyor.
İki tane önüne alıp almak zorunda.
Şu iki tane alıyor.
Önüne alıp itiyor.
İçiyor. Ondan sonra atlıyoruz.
O bardak kendinin oluyor. O bardağı videoya geç.
Evet. O zaman direkt videoya geçelim. Zaten videoda anlayacaksınız. Şimdi kartları ben karıştırayım.
Kartları alabilirsiniz.
Karıştırdın mı?
Sen bir kat daha karıştır bakmadan.
İlk yeniden çeker.
Yendim.
Ya gel sıra bana.
Tam olarak şunu almak istiyorum.
Hadi kankacığım sonsun.
İkiniz çekiyorsunuz.
Hala alamadım.
Aa, istediğiniz yerden çekin. Çek.
İki. Şanslı. <laughs> Yallah bismillah.
Gel lan buraya.
Bekle, ilk önce bir içsin. Seyfullah bekleyin be.
Kameraya göster.
Ne çıktı acaba?
Bir içsin ondan sonra dur.
Allahu Ekber.
Helal.
Kaç çıktı?
Hayır. İki mi ya?
İkiydi.
Evet.
Bitti, bu bardaklar bana ait.
Bir.
Burak ben sana söyleyince çek.
Allah canım.
Burak karıştır onu.
Ben bunu birleşik mi?
Bir de çocuğa 10 tane çıkıyormuş.
Güzel.
10 yok ki.
<laughs> 10 yok mu?
İki.
Kaça kadar var? 5'e kadar mı?
5'e.
İyi, ben şu iki bardağımı alayım da içeyim.
Bekle Burak ben sana deyince.
Baktı 4 tane var.
Nereden bildin 4 tane olduğunu?
Çünkü bir böyle çizgi vardı. Bak.
Burak sen de açabilirsin.
Dün dün.
Bir. Evet içebilirsin Burak.
Bak.
Şunu alayım ben.
Çocuk bir tane daha bir aldı.
Bekleyin. Hepiniz içmesini bekliyoruz.
Nam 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 nam.
Burak sen de içmeye başla.
Oo, çocuk 2 saatte bitirdi la. Ben bir dikişte bitirdim arkadaşlar. Su içmede iyiyimdir. Susamıştım.
Kardeşim bu çocuğu.
Arkadaşlar ben Burak'la çok aciz bir duruma düştük. Çünkü tuvaletimiz iyiydi.
Bir saniye. Bu çeşme suyuna benziyor.
Aynen.
Çeşmedeyse artacaksın devamlı içiyorsun. Bu hazır su olduğu için öyle.
Hazır su mu?
Evet. Hazır su ne demek olduğunu biliyorsun? Yani içme suyu.
Bedava su.
Evet. Devam ediyoruz. Bardaklarınızı önünüze alın.
Bardak bardak.
Kanka.
Ver şunu bana.
Selamun aleyküm.
Kart. Bunlar yine karıştırayım mı?
Bardak.
Yok karıştırma.
Ben karıştıracağım.
Arkadaşlar. <laughs>
Evet ilk önce Hüseyin çek kartını. Kameraya göster.
Ver bakalım.
Ver bakayım.
Burak versene kartı.
Bekle
Versene.
Da.
karıştırıyorum. Çekten ne? Çekten mi?
En üstten almak zorunda.
Ay. En üstten almak zorunda aga.
5.
Oho.
Hüseyin sen bu üçünü de al.
Bir şey olmaz.
İki tane daha vereceğiz. Bekleyin, Hüseyin'in içmesini bekliyoruz.
Biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Şunları da dolduracaksın değil mi?
Tamam, ben onları doldurayım. Bekleyin hepiniz. Hüseyin'in içmesini
Bismillahirrahmanirrahim.
Ama yine de çekelim mi?
bekliyoruz. Daha kayıttayız daha.
Çekelim mi?
Neyi? Hayır, çekmiyorsunuz.
Kartları. Arkadaşlar ifşalamak istiyorum ama ifşalayamam.
<laughs>
Çocuk bir dikişte alıyor her şeyi.
Maşallah maşallah, vidanjör gibi vidanjör.
Maşallah maşallah. Kim o?
Gece altıma işeyeceğim. <laughs>
Sen gibi.
Bu da son.
<laughs>
Göbekten çişim geldi. Göbekten çişim.
Hadi Seyfullah, seni bekliyoruz.
Ay.
Abo karnım taş gibi oldu. <laughs> Koç çıktı.
Ya şunun tersi kaçtı bu ya.
Bırak, ben sana şimdi mi dedim?
Abo ikisini de 5 çıktı. Üçüncüsü.
Hadi için başlayın.
Ama bende 5 tane var.
Kanka buyur.
Bunlarla yetmiyor.
Yo, bunu Hüseyin parmağının sıra koymuştu.
Kamera. O zaman bardak değişimi de yapamıyoruz.
Ya hayır hayır.
Burak getirsen ben tek tek doldurayım ben.
Aa, sıra sıra teker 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 doldurdum. Oğlum en çok ben içtim ha.
Yedek bardak almadın mı?
Bir.
7 tane, toplam 7 bardak içmiş oldum.
Seyfullah sen de iç getir.
<clears throat> 7 bardak içtim. Herkes aldı kartları önünde bir dakika, benim bir tane daha kartım vardı, o da 2 idi.
Doldur şunları.
2 nerede? O 2'yi almak zorundayım çünkü herkes önünde 2 tane biriktirecek.
Ne yapıyorsun kanka?
Heh, 2. Herkes kendi önündeki kartları biriktirecek.
Herkes içtiğini söylesin.
Ben biraz karıştıracağım.
Ben içiyorum. <laughs>
Aa kartım aa!
Kartıma.
Üstüme geliyor, üstüme geliyor, üstüme geliyor.
Ben şu bardaklarımı da alayım.
Kanka sen şunu al. Ben de şunu alayım.
Karıştırıyorum, karıştırıyorum,
Şuraya şöyle.
Hadi bırak.
Kaç bu? 3 mü?
karıştırıyorum.
2.
Ha.
Karıştırıyorum. Bu kaç bardak içti?
Herkes 5'er bardak içecek. Hüseyin sen de 5'ten içtin.
Yo, ben 7 içtim.
He.
Önceden 2 artı olarak şimdi de 5.
Yok, öncekini sayma. Seyfullah kaçıncı bardağın? İkinci. Üçüncü içiyor.
Sen az önce dedin ya.
Heh, tamam. Burak kaçıncı? İkinci. İçen söylesin. Getir, üçüncüyü dolduruyoruz Burak.
Karnım ağrıdı.
Oğlum düşünün, bana bir 5 daha çıkarsa naneyi yedim zaten.
Getir, sana iki tane kaldı değil mi? Getir onları da doldurayım.
Ah.
İlk ben çekiyorum zaten.
Yo, bir tane kaldı.
Bir tane mi kaldı?
Hı hı.
Arkadaşlar bu arada sonunda hesaplayın. Kaç tane içtiğimizi.
Ben en son yazacağım.
Kapattım elimle. Zaten ilk ben çekiyorum.
Burak kaçıncı senin? 3 mü? Evet. 2 bu üçüncü.
Ben keyfime göre içiyorum abi. Çocuk direkt dikiyor.
Kırıldı. Ne bakıyorsun lan?
Evet, sıradaki. Son iki tane kaldı Burak.
Aha bu çocuk öldü öldü. Bu çocuk 5. bardakta öldü. Ben daha 9 var.
Arkadaşlar bu videonun sonunda eğer kilo alırsam sebebi abim.
En çok içen benim lan. En...
Kiloda zayıflayacaksınız benim sayemde.
7 tane içtim. Düt, dürüt, dürüt. Herkes içti mi ya?
Ben de 7 tane içeceğim.
Oğlum
Seyfullah son bardağında değil mi?
Ha.
Bırak hadi, senin daha bir bardağın
bırak hadi sen de
Midem
daha var.
bitir.
bulanmaya başladı.
Bana ne, beni ilgilendirmez.
İnsan da böyle bir bulantı oluyor vallahi, ne yapalım?
İçemeyen elenecek.
Ha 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 ha, benim için
Ben içeceğim zaten.
Pes edebilirsiniz.
çok kolay.
Ama o bardağı da içmek zorundasınız.
Ya oğlum ben içtim yani, şunları bekliyorum yani, sıkıldım artık.
Sen daha içer misin?
Yok, bir karta göre.
Yani he, o zaman çekim ihtimalin var senin.
Ben de karta göre.
3 gelirse çekilir misin?
Yok, çekilme ihtimalim yok, ben çekilmem.
Ben de Hüseyin şu an aynı içmiş olacağız. Bunu da bitireyim de.
Yok.
7'ye 7. Ben de 7 tane içtim.
Evet.
7'ye 7 mi?
2, önceden 2 çektik. Bu 1 çekti. Bu bizde eşit.
Bitirdin mi? Son bardağın Burak.
Hadi Burak.
Bitti mi?
Bitti mi?
Tamam. Emin misin?
Tamam, çekiyorum.
Hadi Seyfullah, seni bekliyoruz.
Çekiyorum.
6.
Hadi.
Bekle, tamam.
Yani ben keyfime göre içiyorum.
Hüseyin sen çek kartını. 1.
Ha, şanslı.
Su dolduralım.
Doldur bakayım diyelim. Oğlum çok kolay ya.
Ben de çekeyim mi?
Çekmiyorum lan ben.
Bir dakika, suyumuz tükenirse ne yapacağız?
Hayır.
Galip ben mi olacağım?
Getiririz evden ya. Ya evden getiririz, sorun o değil yani.
Oho.
Çekeyim mi?
Oğlum siz şu an o da 5 iti.
Seyfullah yerine.
Seyfullah hayır, kendisi çekecek. Kendi şansını güvenerek çeksin.
İnşallah bir çıkar. Üstten çekmek zorundasın kanka.
Ha, tamam.
Üstten çek bir tane. İnşallah bir çıkar.
5 geliyor.
5 geliyor mu?
Oo!
Oha bir çıkıyor direkt.
Ya Rabbim.
Kameraya gösterin demiştim.
Sana çok şükür.
Al kanka, çek buradan elimden.
Bir saniye.
1.
Ne geldi?
Burak sen de çek.
2.
Burak içecek misin, devam mı?
Devam.
Tamam. Senin iki bardağını dolduruyoruz hemen.
Bir saniye, şu anda herkes eşit oluyor.
Ben karnımı ovalamam lazım.
Herkes eşit oluyor.
Şöyle.
Evet.
8, 6, 7, 8. Vallahi herkes eşit.
Burak hadi devam et.
Şöyle. Oh.
Ne yapıyorsun sen, yanında bebek varmış gibi.
Elhamdülillah. Hakikaten. Bitirdin mi?
Tabii ki.
Ben de diyorum sen doldurmadın mı buna?
Bitirdi adam, bir çıktı. Tamam, elleme elleme Burak, karıştırmayın devamlı.
Karıştırdım ben biraz.
5 kere şu an suçlusu sen olursun bu arada, söyleyeyim.
Ne?
Karıştırma.
Tamam, karıştırmıyorum.
Sıradaki neyse o.
Bir saniye şöyle bir.
Hadi Burak.
5 gelen olursa direkt oyun bitecek bu arada, söyleyeyim.
Niye? Ha evet, su az kaldı değil mi?
Hadi devam edelim. Burak hadi, senin daha bir bardağın var.
En çok ben içtim.
Çekilmek isteyen var mı?
Yok.
Ben çekilmek istemiyorum maalesef. Burak çekilmek.
Kötü olan var mı? Kendini kötü olan var mı? Kendisini kötü hisseden.
Ortayım ben. Göbeğim gene iyi.
Ben
Gene.
Burak senin bir bardağın daha kaldı.
ortayım ya.
Bak ben bu kaçalım.
Sen de ben biraz şişmanım. Bu çubuk kraker.
Elim titriyor şu anda.
<laughs> Ben bu kabak dinleyin.
Bu
Evet, devam ediyoruz.
Bir saniye bakayım, bende de var bu kadar.
videoda bana bir şey olursa sonucu
Çekiyorum anasını, yeter ya.
Hüseyin çek. Evet, Hüseyin'e bir bardak daha.
Bekle hemen suyumuz gelecek.
Ben oynamıyorum lan. Bu neymiş lan?
Pes mi ediyorsun?
Padişahım.
Allah'ım yarabbim.
Abo suyumuz az kaldı. Altımı işeyeceğim.
Tamam sus sus.
Sonunda kaç lira var acaba? Soralım.
0.
Video biter bitmez.
Kaç lira var lan?
Sıfır.
Video biter bitmez bütün binayı bir güzel sulayacağım.
Allah belanı.
<laughs> Bırak devam mı? Pes mi?
Helal etmediniz lan <laughs> anasını.
Devam devam.
<laughs>
Yani
Seyfullah kartını çekebilir misin?
Ağzıma takıldı lan.
Kaç?
1.
<laughs>
Kaç?
1.
Yemin et.
Devam ediyor musun? Tamam mı devam mı?
Bakınca bir değil mi?
Evet.
Burak çek bakayım.
Allah'ım.
bir saniye.
Dur la.
Aa, karnım.
Çekeyim mi?
<laughs>
Çek.
Çek lan şuradan. Bakalım.
Lan niye herkese bir gelirsen hepsini bir yere mi aldın?
Yok lan.
Elim ayağım
Arkadaşlar.
Sen onu bana verir misin?
böyle. Arkadaşlar elim ayağım böyledir.
Sana bir tane devam mı tamam mı devam mı?
Yolla gelsin şuna doldur şu. Neyse.
Padişahım.
Bırak. Sen daha elindekini iç.
Oğlum boğazıma takıldı.
Şunu bana verir misin?
Bakalım ne kadar su kaldı gösterir misin?
Bitirdin mi?
Tabii oğlum bitirdim ya. O bu çocuklar neden bu kadar şaşırıyor?
Ben şu an düşüyorum.
Oğlum ben var ya bir aylık su karşılığını karşıladım yani. Bir kış uykusuna yatacak kadar ya.
Abi haberin olsun, sabah kalkmazsam demek ki bu su yüzünden.
Benim bir kış boyunca yetecek suyu karşıladım. Yemek de olsa tamam. Bir kış uykusuna yatarım.
Benim midem bulanmaya başladı.
Tamam mı devam mı?
Bu çocuk bilerek
Bırak istiyorsan çekilebilirsin.
Bu bırakacak. Bu bırakacak. Ben biliyorum.
Bırak çekilebilir misin? Çekiliyor musun?
çekilmiyorum lan. Bak çek. Çekil Miyo'mu çıkarın oradan.
Aa! Şş kanka kartlarını ters çevir.
Miyo'mu çekil. Hadi çekil.
Kartlarını ters çevir. Bir şey olmaz. Biz hep ters çevirdik. Burada çivi var.
Bana ne? Umurumda değil.
Hadi Hüseyin çek. Kartını çek.
Aa karnım.
Ha.
Pes etmeyeceğim.
Titriyorum lan.
Korkuyorum. Abo bitti.
4.
Bitti.
Çekiliyorsun.
<clears throat> Niye?
Çekiliyor musun?
Yo çekilmiyorum.
Tamam.
Nane yedin mi?
Su getireceğim ona göre. Çekilecek misin, çekilmeyecek misin?
Çekilmiyorum ya.
Tamam, Seyfullah sen de çek o zaman hadi.
Ay.
Herkes çeksin ona göre su getireceğim.
Ula bak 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 bak, burada bir 4 var en sonda.
Bak ama bak bak.
Dur onu bir karıştır.
Ama bak
Bırak senin bir...
Bir bardağım var.
dördüncüye bak.
Ay karıştırmayacağım hayatta kal. 4 bana şimdi geliyor.
Ben iki bardak veya üç bardağı zorlarım ama dördüncü bardakta gider şuraya kusarım yani ona göre.
O zaman sen çekiliyorsun o zaman.
Yok çekilmiyorum ama.
Çekiliyor lan.
Titriyor muyum yoksa telefon mu çalıyor?
Çekilmiyorum. Ama çekileceğim de demiyorum, çekilmeyeceğim de demiyorum.
Kanka annen arıyor.
Telefon çalıyormuş lan.
Annem.
Çocuk bile titriyor mu diyor.
He?
Oo, annem arıyor.
Bir videoyu durduralım 5 dakika.
Dur durun.
Dur dur.
İlk çekiz.
Arkadaşlar ben fikrimi değiştirdim, ayrılıyorum. Çünkü anlarsınız ya, gideceğim şimdi buraya kusacağım. Bu da çekecek acımasızca.
Şu an
<laughs> Çekiliyorum.
Seyfullah tamam mı devam mı?
Ben de şu anda kartları katayım.
3 geldi.
3 mü geldi sana?
Harita.
Bırak sen çekilecek misin?
Bence çekil.
Bence şekil.
Şunu bitireyim, sen çekiliyor musun?
<laughs>
Bu akıllı ha.
Sana yine İlk önce Seyfullah çek.
Sinsiyim kardeşim.
İlk önce Seyfullah çekiyor.
Seyfullah 3 geldi bu arada.
Seyfullah bence kusarsınız ya, yemin ediyorum var ya.
Allah belanızı versin ya.
Ne oldu?
Ayağımı kırdım.
İçtin mi? İçtin mi içeceğini? Tamam mı? Tamam, çektim diyoruz.
Çekildi.
Çek.
Herkes çekildi. Burak sen çekiliyor musun?
Çekilmiyorum lan, çekilmiyorum. Suyu bitirdim diye.
Ben çektim. Al şunu.
Ha.
Al.
Ne?
Alsana kartını.
Çek.
Çektim ben üç.
Bir daha çekeceksin. Al sen şimdi. Aha 5 geldi.
Siktir git lan, nane yedim o zaman.
Sen siktir git.
<laughs> Burak sen kötü oldun var ya.
Oğlum ben pes ettim zaten.
Oğlum ne beşmiş lan bu.
Ver 5'i bana.
Oha 2.
Ver bana 5'i. Ver bana 5'i.
Al hadi.
Ben bunu seçmedim. 1.
Yok lan
Ama
Burak.
onlar değil lan, onlar değil. Bunlar benim.
pes etti mi bu?
Hayır.
Sen?
Bu pes ederse ederim.
Ben etmiyorum.
Aynen de pes ediyor muyuz?
Etmiyoruz.
Bence edin.
<laughs>
Bana, bak arkadaşlar bana 2 çıktı yani 2 kere işe hakkı. <laughs>
Lan güldürmeyin şimdi kusacağım.
Dur ben kendi kartlarımdan kaç çıkacak acaba?
2 kere işe hakkı.
5 çıktı. 5 kere işim hakkı.
Ya sus çocuk tuttu.
3 kere işeceğim. Arkadaşlar ikimiz de çekiliyoruz. Ben kötü oldum. Karnım şişti. Titremeye başladı.
Benim annem çağırmasa burada kalırdım, bütün Türkiye'nin suyunu tüketirdim yani. Bir şey olmaz.
Tamam zaten barajda kurt anasını satayım.
Şu anda herkes eşit.
O da var la.
Evet.
Yok lan ben kazandım oğlum.
Hayır, eşit.
Ha yok.
Yo, eşitiz senle ben.
Seyfullah'la Burak kazandı. Sen en önce çekildin.
Aa!
Ha. Evet lan. Ama neyse gene ayılık göstermiş oldum. Yeter lan yeter.
Çocuk yalan söylüyorlar. Sen bir de şuraya çık, sen bir de şuraya çık.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik.
Sonuna gelmişiz.
Bu videoya kaç like gelsin?
Abi geçsin geçsin.
Ben söylüyorum lan 75 like gelecek. Yoksa evinizi basacağım taramalı ateş.
75 like gelirse bunun aynısını bir daha çekiyorum.
Abi niye 75 like istiyorsunuz ki?
Söz lan erkek sözü. <laughs> Aynen ya.
Enes Batur gibi yapmış.
Evet, ne yapıyoruz?
Videonun sonuna geliyoruz.
Anlamıyorum.
Ne yapıyoruz Allah aşkına?
Benim beyin gitti sudan.
Aa su bitmiş lan.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna
Aa
Ana evet.
geldik.
su bitmiş.
İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.